Sen böyle dersen şarkım tutmaz.
Niye?
Çok güzel de ya.
Çok güzel.
Şıkır şıkır de.
Şıkır şıkır, fıkır fıkır. Ben söylesem onu böyle fıkır fıkır söylemem.
Bundan sonrakini düet yapalım.
<laughs> Serseri benim o sahnede dur. Halim mi var? <laughs> Yıkılıyorum.
Ama hiç coşmadın. Bir önceki daha güzel dedin. Şimdi insanlar diyecek ki aa şarkısı işte bak. O gözle dinleyecekler.
Hayır, ben hiçbir zaman öyle demem.
Çok güzel şarkım.
Çok güzel. Fıkır fıkır, şıkır şıkır.
Ha?
He.
Şarkımın adı ne?
Şıkır şıkır, fıkır fıkır.
Ay, şarkımın adı ne?
Unuttum.
Ha.
Neydi?
Ha. Al. Aa.
Vallahi unuttum.
Şarkımın adı neydi anne?
Neydi be?
Na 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 ay ay. Na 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 vay vay ay ay.
Ay.
Na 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 ay.
Ay, ay. Ne?
Şarkımın adı neydi?
Unuttum vallahi.
Uçur beni.
Kaçır beni, uçur beni, kaçır beni.
Uçur beni.
Ha, ismi Uçur Beni.
Evet.
Ha, ye.
Yok böyle promosyon olmaz. Bir daha senle yapmam. Sen şarkımı yükselteceğine alta batırıyorsun.
Hayır, hiçbir zaman batırmam.
Güzel şarkımı doğru söyle.